Evet sevgili Motto Futbol seyircileri, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Göztepe Rizespor maç sonu değerlendirmesinde sizlerle birlikteyiz. Ertuğrul Dalbastı beraber bu karşılaşmayı sizler için değerlendireceğiz. Ertuğrul, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, öncelikle hatırlatmalarımızı yapalım. Yayınımıza hızlıca başlayalım. Motto Futbol YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Süper teşekkür ve katıl butonlarıyla bizlere destekte bulunabilirsiniz. Arkadaşlarımız bir anket başlattı. Ona da oy verirseniz seviniriz. Yine aynı zamanda videolarımıza hype bırakmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Mottofutbol.com web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Daha fazla Göztepe, daha fazla Rizespor içerikleri yakalamak için lütfen yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi de unutmayın diyelim. Türk futbolunun 3 kulüpten ibaret olmadığını göstermek için hem bizlerin daha fazla içerik üretmesi gerekiyor hem de sizlerin bizlere daha çok destek vermesi gerekiyor ki ülke futbolu biraz daha iklimini değiştirelim diye düşünüyorum. Göztepe Rizespor'u 3-1 mağlup etti. Sezonun ilk maçında da yine deplasmanda 3-0 kazanmıştı ve Göztepe verilen lige aranın ardından galibiyette dönmüş oldu. Rizespor'un deplasmandaki kötü karnesi devam ediyor. Buna da değineceğiz. Ertuğrul, ilk sözlerin neler olur? Akabinde tabii maçı daha detaylı değerlendireceğiz ama ilk sözlerini duymak istiyorum.
Ya şöyle ifade edeyim, ben açıkçası maç öncesinde kadrolara baktığım zaman hem Göztepe'nin hem Rizespor'un kadrolarına baktığım zaman Rizespor'un üçlü savunma anlayışıyla sahaya çıkmasını ve biraz daha kompakt bir üçlü savunma tercihinde bulunmasını, açıkçası Göztepe karşısında daha fazla savunma anlayışına önem vereceğini, oyunu daha kompakt, daha arka alanda kendi birinci bölgesinde, ikinci bölgesinde oyunu kabul ederek oynayacağı düşüncesi içerisindeydim maç öncesinde. Ama pratikte aslında benim beklediğimden, maç öncesinde öngördüğümden ve zannımca Göztepe gibi rakiplere karşı oynanması gereken oyundan çok başka bir oyun gördüm Rizespor tarafında. Rizespor'un oyun tercihi daha fazla oyunu kontrol etmek, alanı kontrol etmek ve daha doğrusu oyunu kontrol etmek ve topla oynamak tercihinde bulundu maç içerisinde. Elbette momentumun Rizespor'un elinde olduğu uzun dakikalar da vardı. Rizespor'un pozisyona girdiği dakikalar da vardı. Ama Göztepe gibi takımlara karşı bunları uygulamak çok kolay bir şey değil. Göztepe gibi hem fiziksel anlamda oyunu doğru yönlendirebilen, hem kendi anlayışıyla birlikte oyunu çok geniş alanda oynayabilen ve direkt hücumlar yapabilen, oyuncuların ayağındaki topları daha direkt ve daha efektif kullandığı bir yapı içerisinde böyle bir tercihte bulunmak bana çok doğru gelmiyor ki Bunun sonucu da nitekim Göztepe'nin galibiyetiyle sonuçlanan bir müsabaka oldu. Öte yandan tabii tartışmalı pozisyonlar var, bir penaltı pozisyonu var. Ailton'la Bokele önümüzdeki hafta oynanacak Fenerbahçe maçında Göztepe adına cezalı duruma düştüler. Çok tartışmalı bir hakem performansı da vardı Ali Şansal nezdinde. Bunun beraberinde tabii ki Göztepe oynadığı oyunu ligde en iyi oynayan takımlardan bir tanesi. Yine bunu olumlu anlamda gösterdiler. Arda Okan Kurtulan bence sahada maçın en iyi oyuncusuydu. En iyi performans gösteren oyuncusuydu ki şu anda da bence kendi jenerasyonunun sağ kanat bek profilleri arasında çok sıyrılan çok önemli bir oyuncu, çok kıymetli bir oyuncu. İlk etapta bunları ifade edebilirim. Göztepe'nin kendi oyununu doğru oynadığını, Rizespor'un da oyun tercihi bakımından Göztepe gibi rakiplere karşı oynanmaması gereken bir oyunu tercih ettiği ve istediğini de elde edemediği bir maç olduğunu ilk başta ifade edeyim.
Pekala. Şimdi tabii maç öncesinde Göztepe Teknik Direktörü Stoilov Hoca'nın da bir demeci vardı. Ben araları hiç sevmem diye. Lige verilen aranın ardından iki takımın dönüşünü nasıl buldun? Orada başlayacağım. Yine akabinde hazır başa dönmüşken de kadrolar açısından sana göre kadrolarda beklemediğin bir durum var mıydı? Hem kadro değerlendirmesi alayım, ilk 11 değerlendirmesi iki takım içinde hem de Stoilov Hoca'nın da bahsettiği gibi bu lige verilen aranın ardından dönüşlerde bazen bazı kulüpler özellikle en azından tempo yakalayan kulüpler sıkıntı yaşayabiliyor. Bu anlamda iki takımı nasıl buldun?
Şimdi Göztepe gibi takımlar aslında momentumdan katkı elde eden, momentumla beraber kendi çıkışlarını gösteren takım profilleri. Göztepe ya bu kendi ritmini ancak ve ancak hani sürekliliği olan bir fikstürde, sürekli o mücadelenin içerisinde oldukları bir fikstürde kendilerini daha rahat ifade edebilen bir oyuncu grubu olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu oyuncular zaten sürekli bir pozisyon sürekliliği, pozisyon devamlılığına bağlı oyunu oynadıkları için, çok tempolu bir oyunu oynadıkları için böyle aralar bu oyuna zarar verebiliyor. Bu anlamda Stoilov'un tespitleri doğru tespitler ama bunun beraberinde de Göztepe'nin oyunu aslında çok kolay kolay yıkılabilecek bir oyun değil. Geçtiğimiz yıllarda mesela <clears throat> bu demeçten bahsetmek isterim. Arda Turan'ın bir ifadesi vardı. Türk futbolundaki genel sorunlarla ilgili sarf ettiği ifadeler vardı. Türk futbolunun daha fazla duran toplara, daha fazla fiziksel mücadeleye, daha fazla bu bahsettiğim pozisyon devamlılığına önem vermesi gerektiğiyle ilgili ifadeleri vardı. Bu anlamda bunu en net uygulayan takımlardan bir tanesi Göztepe. Bunu kesinlikle ifade etmem gerekiyor. Çünkü bu seviyelerde örneğin geçtiğimiz yıllarda Francesco Farioli'nin oynatmayı tercih ettiği bir oyun matematiği vardı. Kendi ceza sahasından topla çıkma prensibine dayanan. Ancak Alanyaspor'da veya Fatih Karagümrük'te bunu çok fazla gösterememişti. Akabinde daha rahat, daha geniş oyuncu havuzu olan takımlarda bunu daha rahat gösterebilir hale gelmişti. Bu anlamda burada hani Farioli ile ilgili sürekli şey ifadesi olur. Bu adam nasıl buralara gitti diye. Aslında bir ajandanın götürdüğü teknik adam profiliydi o. Ama Süper Lig'de bunları uygulamak çok gerçekçi unsurlar değil. Göztepe bu anlamda bunun antitezini, fiziksel mücadeleyi, sürekliliği olan bir mücadeleyi doğru uygulayan takımlardan bir tanesi. Bence ligin en gerçekçi takımı Göztepe şu an bulunduğu konum itibariyle ve kendi tempolarından, kendi oyun matematiklerinden elbette minimal aksiyonda belki eksilen noktaları vardır. Belki o devamlılık açısından bireysel performanslar bakımından devre arasından sonra eksik gelen oyuncular vardır. Bokele'nin performansı bu anlamda bu maçta olumsuz bir netice olarak ifade edebiliriz veya Janderson bu maçta çok verimli değildi. Bu gibi şeyler dönüşlerde muhakkak olacaktır. Göztepe tarafıyla ilgili bunları ifade edebilirim. Öte yandan Rizespor tarafıyla da ilgili şunu ifade edeyim. Recep Uçar aslında çok gerçekçi, bu ligin dinamiklerini iyi bilen, oyun matematiğini iyi bilen, iyi öngörebilen bir teknik adam. Ama bugünkü tercihleri bakımından ben çok şaşırdım yani böyle bir oyun anlayışını tercih etmesi. Öte yandan şunu da ifade etmem gerekiyor. Samet Akaydın ismine bir parantez açmak istiyorum. Bugün 3. golde de çok net bir hatası vardı. Yani Samet Akaydın milli bir oyuncu. A milli takımımızın havuzunda, geniş havuzunda sürekli var olan bir isim. Ama yani umuyorum hani bir şekilde denk gelirse.
Dünya Kupası'na gitmek istediğini çok belirtmişti röportajda birkaç hafta önce yanılmıyorsam.
Evet. Evet ya tüm bunları bir torbaya koyduğumuz zaman ya sahada gördüğümüz Samet Akaydın performansı hiç o hedeflenen veya onun üzerine biçilen rolle bağdaşan bir unsur değil. Yani sürekli bir hata yapmaya müsait profil, sürekli bir yani saatli bomba diye ifade ederler eskiler tırnak içerisinde. Yani Samet Akaydın'da biraz o tabloyu görüyorum, o şablonu görüyorum. O anlamda da hem Rizespor'da hem A milli takım havuzunda şu temposuyla, şu formuyla niye yer aldığını çok sorguladığım bir oyuncu. Recep Uçar da sürekli bunu tercih ediyor. İlhan Palut da geçtiğimiz sezondan beri Samet Akaydın'a sürekli olarak şansı vermişti. Ya burada eşleşmeye de baktığım zaman üçlü savunma, Ali Kulov topla çıkabilen bir oyuncu, tempolu bir oyuncu, Modibo Sagnan daha denge karakterli bir oyuncu. Bunların ortasında Samet Akaydın gibi hata yapmaya çok müsait, öne çıktığı zaman arka alanda çok net boşluklar veren bir profilin tercih edilmesi açıkçası benim adıma şaşırtıcı oldu. Onun dışında genel şablona baktığım zaman, Rizespor'un genel şablonuna da baktığım zaman en genişte, en uçta Kasper Hoyer'in sürekli o ofansif aksiyonda olduğunu görüyoruz. Kazım Laçin'in sürekli iç koridora girdiğini, Olawoyin'in iç koridora girdiğini görüyoruz. Dolayısıyla Arda Okan'la Çerni'ye de o geniş alanda, o geniş hücum <clears throat> <clears throat> mekanizmasında ciddi bir imkan tanıdı. Genişleme ve o alan içerisinde üretkenlik sağlama anlamında hem Şenli'ye hem Arda Okan'a ciddi olanak tanıdı Recep Uçar. Bu anlamda bu tercihlere de ben biraz oyun tercihlerinde bir anlamda şaşırdım. Tabii ki Recep Uçar'ın maç öncesinde çalıştırdığı kafasındaki şeyle saha içerisinde aynı şey pratikte uygulanabildi mi? Tabii ki bu da bir soru işareti. Onun da işin derinini bilmek gerekiyor. Ama dışarıdan baktığım zaman Göztepe gibi bir rakibe karşı en oynanması gereken oyunu oynadığını görüyoruz bugün Rizespor'un sahada. Bu şeylere biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Bu unsurlara biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Bir oyuncu kaybı da yaşadı. Raksaki Crystal Palace'a geri döndü Rizespor'da. Onun yerine bir transfer de yapıldı. Rizespor'un eksiklikleri bence devam ediyor. Özellikle merkezinde ve hücumunda o sürekliliği sağlayan profillerin eksiklikleri devam ediyor. Rizespor'la ilgili de bunları ifade edelim. Göztepe ile ilgili zaten ifade ettim. Göztepe'de evet minimal eksiklikler olabilir. Belli başlı noktalarda geliştirilmesi gereken unsurlar olabilir ikinci yarı geçişinde. Ama genel olarak kendi oyunlarından ve kendi tempolarından çok çok fazla şey kaybetmiş gibi gözükmüyorlar diye ifade edeyim.
Pekala. Tabii şimdi Göztepe ilk maçta da 3-0 kazandı demiştik. Rejiden de gelen bir bilgi, Göztepe iki takım arasındaki rekabette ilk defa üst üste iki galibiyet almış. Bu bilgiyi de verelim. Yine aynı zamanda Recep Uçar da yabancı meslektaşlarına konuk olduğu 11 maçta kazanamamış. Böyle bir istatistik daha var yine. Evet, istatistiklerde demişken tabii Göztepe'nin yine topa sahip olma oranında %33'e 67 geride olduğunu görüyoruz. Ki zaten Süper Lig'de bu anlamda topu genelde rakibe veren ekiplerden ama bu anlamda birinci yanılmıyorsam Göztepe. Bu konuyla alakalı neler söylersin? Şut sayıları hemen hemen eşit iki takımın da. Baktığımız zaman da rakip ceza sahası topla buluşma yine benzer 19'a 23. İstatistikler biraz kafa kafaya gibi gözükse de sen de bahsettin. Göztepe yani zaten kazanmayı kalan taraftaki hakem kararı da konuşuldu. Ona da belki birazdan değiniriz. İstatistikler açısından genel olarak neler söylemek istersin?
Şimdi burada sürpriz olmayan bir unsur var. Göztepe'nin geçtiğimiz yıldan itibaren tüm maçlarını alt alta koysak, tüm istatistiklerini alt alta koysak, mağlup olduğu birkaç maç belki farklı istisnai sonuçlar verebilir. Galip geldiği maç da hakeza vardır belki ama geçtiğimiz yıl çok çok zor dönemler geçen Adana Demirspor karşısında bile belli başlı noktalarda o topu rakibe teslim etme anlayışını sürekli sürdüren, demek ki burada bir şey var. Burada bir oyun aklı var. Bu oyun aklının sürekli olarak bir tezahürü var sahada. Dolayısıyla burada bir tesadüf olmadığından kesinlikle bahsedebiliriz. Şimdi ligimizde belli başlı şeyler değişiyor. Belli başlı dinamikler değişiyor. Geçtiğimiz yıllarda topa sahip olmak belki daha geçer akçeydi. 2000'li yılların başında, 2000'li yılların sonuna doğru Belki 2010'ların ortasına kadar gelinen süreçte topa sahip olan takımlar daha verimli, daha efektif olabiliyorlardı. Daha hücum sürekliliği sağlayabiliyorlardı. Ama gelinen noktada hem oyuncu maliyetleri hem ligimize gelen oyuncu <clears throat> havuzunun genel akış yönü, dışarıdan gelen oyuncuların belki daha fazla Afrikalı, daha fazla Brezilyalı oyuncuların tercih edilmesi de burada belirgin bir sebep olabilir. Özellikle Göztepe takımı ile ilgili bahsederken. Şimdi bunlar fiziksel oyunda daha kendini gösteren oyuncu profilleri. Topa sahip olmak yerine sürekli bir devamlılık, sürekli dikine giden bir oyun, uzun toplar üzerinden arka alana sarkabilen oyuncu profillerini tercih eden teknik adamlar, bu sayılar önümüzdeki yıllarda daha da artacak ve şunu da belirtmek gerekiyor. Bugün 1. Lige baksak da, 1. Lig'deki maçlara baksak da yine benzer şekilde topla oynamayı daha az tercih eden, daha uzun toplar üzerinden aksiyon alan, geçiş kurgusuna daha fazla önem veren takımlar daha başarıya gidebiliyor, daha başarılı olabiliyorlar. Dolayısıyla bence biraz bakış yönümüzü değiştirmemiz gerekiyor. Burada farklı şeylere odaklanmamız gerekiyor. Okan Buruk bunu 2 yıl boyunca Galatasaray'da şampiyonluğa giderken sürekli tercih ettiği bir oyun pratiğiydi. Bugün o oyun pratiğinden saptığında Okan Buruk'un ne kadar zorlandığını görüyoruz. Dolayısıyla ben Göztepe'nin oyununun bugün ligde en çok devamlılığı olan, en çok sürekliliği olan ve başarıya gitme noktasındaki en sıyrılabilecek, pozitif anlamda sıyrılabilecek oyunlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Stoilov'da bu anlamda tebrik etmek gerekiyor. Umuyorum, ya şu şerhi düşmem gerekiyor. Göztepe yarın öbür gün Stoilov belki çok daha iyi bir teklif alır, çok daha iyi bir takıma gitme tercihinde bulunur. En azından hacim olarak, bütçe olarak daha iyi bir takımdan teklif alır. O zaman gitmesi gerekir belki Stoilov'un. O noktada Göztepe'nin sonrasında tercih edeceği teknik adam da benzer oyun anlayışını tesis eden, benzer oyun anlayışını tercih eden bir teknik adam olur. Ki bu akla da ben Göztepe'nin sahip olduğunu düşünüyorum. İyi bir oyun aklı var arka planda. Sürekliliği olan bir oyun aklı var. Bu anlamda Göztepe'yi tebrik etmek gerekiyor. Başarılarının devamını dilemek gerekiyor diye ifade edeyim.
Pekala. JV ismi izleyicimiz iyi akşamlar, iyi yayınlar demiş. Fener maçında Bukele ile Heliton cezalı yok demiş. Tabii ki şimdi hakem kararlarını istersen değinmek istersen bir penaltı pozisyonu var tartışmalı. Yine onun dışında kartlar konusunda da bazı yorumlar görmüştüm. Neler söylemek istersin? Fenerbahçe maçı öncesi Göztepe operasyon çekildi şeklinde biraz daha hatta ileri giden yorumlar da var. Bu konuyla alakalı görüşünü de merak ediyorum.
<clears throat> Yani tabii ben yorum yaparken, bir şeyi değerlendirirken o kadar ileriye gitmek konusunda daha ihtiyatlı davranmaya çalışıyorum. Ama yani ben de penaltı pozisyonuna baktığım zaman, ki ben bir Rizeli olarak bunu ifade edeyim, o dipnotu da geçeyim. Açıkçası hani çok penaltılık bir şey ben de göremedim. Beni de şaşırttı. Yani burada bir de 2-3 dakikalık bir zaman aralığında bu VAR tarafından da izlendi. Ardından böyle bir karar çıktı. Açıkçası beni çok şaşırttı. Zaten ifade ettim. Programın başında da söyledim. Ali Şansalan'ın bence çok tartışılacak bir hakem performansı vardı bu maç özelinde. Ya ben işin açıkçası penaltı ile ilgili de Verilen kartlarla ilgili de, sarı kartlarla ilgili de çok çok anlamlandıramadığım noktalar var. Tabii ki işi farklı da yorumlayabiliriz. Bahsedilen biçimde de yorumlayabiliriz. Bu biraz daha seyircinin takdirini bırakmak istiyorum. Ama ben kesinlikle o pozisyonda penaltı namına penaltı verilebilecek bir şey gördüğümü ifade edemem. Aksine ben o pozisyonda bir penaltı olduğunu düşünmüyorum.
Pekala. Şimdi özellikle Rizespor taraftarlardan transferler nerede şeklinde yorumlar var. İki takımın da hem yaptığı hem de sana göre yapmadığı, yapması gereken transferler konusunda fikirlerini merak ediyorum. Maçı tekrar döneriz ama bir transfer molası verelim. Transfer konusuyla ilgili görüşünü almak istiyorum her iki takım için de.
<clears throat> Ya Göztepe aslında kendi kadro derinliğini arttırabilecek transferleri tercih ediyor. Genelde hücum oyuncularına odaklanan bir tavır var orada. Açıkçası Göztepe'nin bence o kanat bekleriyle ilgili arkasında yedekleyebilecek, orada aynı tempoda, aynı oyunda Arda Okan için de diğer taraftaki Şenli için de <clears throat> aynı ritmi sürdürebilecek birer alternatif profilin Göztepe adına ihtiyaç duyulduğunu düşünüyorum. Merkeziyle ilgili, stoperiyle ilgili de yine benzer bir şey ifade edebilirim. Belki bir ya da iki oyuncu oraya takviye edilebilirse, yani bugün Bokele ile Hamilton aynı anda Fenerbahçe maçında eksik duruma düştüler. Orada benzer ya da hani bir kademe altı olabilir, gelişim odaklı daha ilerleyen zaman diliminde kadronun ana hatlarına yerleşebilecek bir genç oyuncu profili Göztepe'de bence kendini gösterebilir, kendini o yönlü bir transfer stratejisi güdülebilir diye düşünüyorum. Kış transfer döneminde olacak diye bir şey yok. Bir de kış transfer dönemi zor bir periyottur. Kaliteli oyuncuyu ucuza bulmak çok kolay değildir.
Evet.
Göztepe'de genel stratejisini daha ucuz yollu, daha stratejik anlamda işlenebilecek profillere yönelttiği için devre arasında bu profilleri bulmak çok çok kolay olmayabilir ama uzun vadeli olarak bu isimlere yönelilebilir. Rizespor tarafı ile ilgili ben Rizespor
Jefferson'la geçmeden, Rize'ye geçmeden Jefferson'la Güler mi? Gerçi sonradan girdiler ama kısa süre oynadılar. İlk etapta ilk izlenimin neler oldu bu oyuncular için?
tempolu oyuncular, yani saha içerisinde Göztepe'nin oyun ritmini arttırabilecek, yani sonradan oyuna girdikleri için net bir fikir ortaya koymak zor oluyor. Yani çok çok fark yarattılar mı diye sorulursa, yani göze batan bir fark yarattılar mı diye sorulursa onu çok göremedim ama onun dışında genel oyuncu karakteri olarak, kalite olarak bence geçer oyuncular olduklarını kesinlikle ifade edebilirim Göztepe adına. Zaten Göztepe'nin de genel transfer stratejisi güvenilmesi gereken, ardında çok ciddi emeği barındıran, hem scouting ekibi açısından hem sportif direktörlük kavramı üzerinden hem genel oyun aklı, daha doğrusu futbol aklı açısından güvenilebilir bir camia. Bu anlamda evet çok çok fark yaratan oyuncular olmadılar bu maç özelinde ama kendi kalitelerini gösteren oyuncular diyebilirim.
Rizespor'a geçmek gerekirse de, Rizespor tarafıyla ilgili bir şeyler ifade etmek gerekirse de Rizespor'un ben merkezinde halen net eksiklikler olduğunu düşünüyorum. Bugün sahada olan Kazım Laçi evet iyi bir performans gösterdi. Penaltıyla skor katkısı da verdi. Ama hani Papanikolaou'nun verdiği boşluklar, öte yandan oradaki alternatifsizlik, sonradan oyuna giren Mithat'la Taylan Antalyalı da aslında çok o kaliteyi sağlayamadılar saha içerisinde. Gerçi Mithat sol kenarda tercih edildi ama bence Rizespor'un merkezine net bir şekilde takviye gerekiyor diye ifade etmem gerekiyor. Öte yandan hani Taha Şahin'in de transfer dedikoduları var yanılmıyorsam. Transferde çok çok sık adı geçen bir isim. Bugün de sahada iyi bir performans gösteremedi. Belki bu transfer dedikoduları, transfer gündemi içerisinde onun da kafası karışmış olabilir. Rizespor'un buralara gidebilecek oyuncularla ilgili alternatif isimleri yaratması gerekiyor. Yani Rizespor genel anlamda transferde beğendiğim takımlardan bir tanesi bugün Yahya Fofana, kaleci Yahya Fofana çok net bir fırsat transferi olarak Rizespor'a geldi. Kazım Laçi çok çok net bir şekilde iyi bir transfer örneği. Augusto aslında bugün sahada çok çok iyi bir performans gösteremedi ama kalitesi itibariyle sıyrılan bir profil. Bu strateji üzerinden varlığını sürdürmesi gerekiyor bence Rizespor. Daha da uzun vadeli hareket etmesi gerekiyor. Göztepe burada her takıma örnek olabilir. Süper Lig'de bugün transfer stratejisi bakımından en net örnek gösterilmesi gereken takım. Rizespor'da kendi oyun aklını bunun üzerine, futbol aklını bunun üzerine tesis edebilirse ekonomik anlamda zorlanmayan bir takım bir süreklilik edinebilir diye düşünüyorum Rizespor adına.
Taraftara da tekrardan parantez açmak lazım her maç olduğu gibi. Biliyorsun benim hani sürekli her programda söylediğim gibi Göztepe ve Bursaspor maç önceleri maç başlamadan bir önce televizyon başına oturmaya çalışıyorum. Yine bir Medcezir Show izledik. Bu soğukta gerçekten çok iyi bir tribün desteği yine aldı Göztepe. Neler söylemek istersin Göztepe tribünleri içinde?
<clears throat> Yani bir pazartesi günü aslında pek çok insanın mesaisinin devam ettiği, işlerinin devam ettiği bir ortam. Tabii ki okullarda tatil oldu ama yani bunun beraberinde pek çok insanın halen işine, hayatına devam ettiği bir ortam. Pazartesi günü, bir kış günü bu desteği halen sürdürebilen bir Göztepe taraftarı var. Ya ben Göztepe taraftarının da çok çok fazlasını hak ettiğini düşünüyorum. Avrupa'yı bu sezon itibariyle hak ettiklerini düşünüyorum. Bir alın akı yani burada Göztepe'nin hem futbol aklı hem taraftarı hem sahada gösterdikleri oyun takım olarak, bütün olarak, camia olarak fazlasını hak eden bir takım. Avrupa'da olması gereken bir takım. Aslında geçtiğimiz yıldan beri buralara yakıştırdığımız bir takımdı. Umuyorum önümüzdeki yıl Göztepe'yi Avrupa'da izleyebiliriz. Bu taraftarı Avrupa'da izleyebiliriz. Çünkü Avrupa serüvenimizi, Türk futbolunun Avrupa serüvenini daha geniş sahaya yaymak gerekiyor. Daha fazla takımın Avrupa'da kendini göstermesi gerekiyor. Bugün bunu Samsunspor yaptı. Seneye umuyorum bu Göztepe'ye nasip olur. Bu taraftarı Avrupa'da da izleyebiliriz. Böyle ifade edebilirim. Tebrik ediyorum. Kesinlikle çok güzel bir Görsel şölen onlar da bizlere izlettiler. Kesinlikle Göztepe taraftarını tebrik ediyorum.
Seyircimiz demiş ki yoldaş çıktı ben kaçtım demiş. Herhalde Stole Hoca şu anda bir konuşma gerçekleştiriyor. O yüzden bir kısa bir ara verdi galiba Motto Futbol'a diyelim. Yine bir yorum daha var. Arda Okan milli takıma girmeli demiş Hasan isimli bir seyircimiz. Bu konuyla ilgili görüşünü merak ediyorum. Süper Lig kariyerinde çıktığı ilk 43 karşılaşmada sadece bir gol atmış Arda. Biliyorsun son maçta Samsunspor'a karşı 2 gol attı. Bugün de yine golünü attı. Arda için de neler söylemek istersin ekstra olarak?
<clears throat> Ya ben zaten onu
Bu arada ankette de yanılmıyorsam en son %100'dü. Şu anda bütün oyları almış.
ya harika bir oyuncu, mükemmel bir oyuncu. Kesinlikle geniş havuza girmesi gereken bir oyuncu. Hatta direkt olarak tercih edilmesi gereken de bir isim. Ya, <clears throat> yani Göztepe zaten oyuncu yetiştiriyor. Zaten oyuncuyu sürekli olarak Avrupa'ya pazarlıyor. Bunu Romulo örneğinde de gördük. Bir de bunu yerli bir oyuncuya, Arda Okan gibi bir ismin üzerinde bu proje sürdürülebildiğinde çok daha kıymetli oluyor. Ben zaten genel olarak o sağ kanat bek profillerini, daha doğrusu genel kanat bek profillerini çok beğenen ve futbolda çok önemli yeri olduğuna inanan isimlerden biriyim. Yani bir Ferdi Kadıoğlu çıkışını bence Arda Okan'da da görebiliriz. Avrupa'ya giderse o da kendini çok net kanıtlayacaktır. Umuyorum yolu açık olur. Umuyorum Avrupa'da bir takım fırsatı yakalayabilir. Bir takımda kendini gösterebilme fırsatı yakalayabilir. Tabii ki onun da bence Göztepe'de önce Avrupa'da kendini gösterebilme yoluyla birlikte kendi hikayesini tamamlaması gerekiyor. Ama çok değerli bir oyuncu. Zaten bu maçın da bence kesinlikle adamıydı. Daha önce de son Göztepe programında da yine Arda Okan'ın net bir şekilde şov yaptığı bir programa denk gelmiştik.
Evet.
Herhalde uğurlu geliyoruz Arda Okan'a da bizim programa çıktığımız maçlarda kendini çok net bir şekilde gösteriyor. Umuyorum biz de ona daha uğurlu gelmeye de devam ederiz. Arda Okan'ın kendi performansını, kendi gelişimini net bir şekilde takip ediyoruz. Çok beğeniyoruz diye ifade edeyim.
Yol açık olsun inşallah diyelim. Evet, yavaş yavaş da programımızın sonuna geliyoruz. Hemen hemen son değerlendirmelerini alacağım. Akabinde de programımızı noktalayacağım. Göztepe'yi galibiyetine ötürü tebrik edelim ve son sözü de sana bırakalım.
Net bir galibiyet Göztepe adına önemli bir galibiyet. Lige ikinci devreye böyle başlamak çok önemli. Bir de Avrupa yarışı halihazırda devam ediyor ki ama Göztepe'nin sırtındaki takımlar da Beşiktaş.
Aslında Beşiktaş son 90 artı 5'te gol attı. Puan farkı 5'e çıkacaktı aslında. Beşiktaş 90 artıda atınca 5'te tekrardan 3.
Evet. Evet, yani işler çok farklı yöne de gidebilir. Yani Trabzonspor önümüzdeki haftalarda bir puan kaybı yaşarsa Göztepe Trabzonspor'u da yakalayabilir. Bu da beni hiç şaşırtmaz. Ki bu renkler, bu sayıların çoğalması, Avrupa'ya giden takımların sayılarının çoğalması bizler adına, Türk futbolu adına umut verici bir şey. Göztepe'nin sırtında bugün Beşiktaş, Başakşehir ve Samsunspor gibi bu seviye adına geçtiğimiz yıllardan tecrübesi olan takımlar var. Bu oyun içerisinde ilk yarıda bence Göztepe'nin net bir şekilde kadrosunda, rotasyonunda eksiklikler vardı. Buna rağmen kendi yerlerini burada sağlamlaştırabildiler. İlk yarıda 32 puanla 4. sırada tamamladılar. Çıkışları da devam ediyor. Kendi varlıklarını 4. sırada sürdürmeye devam ediyorlar. Önemli bir galibiyet oldu. Kendi oyunlarını oynadılar. Kendi alıştıkları oyun prensipleri içerisinde skor elde etmeyi başardılar. Bu açıdan kesinlikle bir tebriği hak ediyorlar. Rizespor'la zaten ilgili zaten ifade edeceklerimi az çok ifade ettiğimi düşünüyorum. Rizespor'un tercih anlamında, oyun tercihi anlamında çok yanlış bir şekilde sahaya dizildiği bir maçtı Göztepe maçı. Bunun beraberinde orada da bence düzelmesi gereken eksiklikler var. Göztepe'yi tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Rizespor'a da geçmiş olsun diyeyim.
Peki, düşüncelerin için teşekkür ediyorum. Sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımızın sonuna geldik. Göztepe Rizespor maç sonu değerlendirmesini Ertuğrul Dalbast'la beraber gerçekleştirdik. Şu an tabii ki hangi kanal açarsanız Beşiktaş Kayserispor maçı konuşulur ama biz sizler için Göztepe Rizespor maçını değerlendirdik. O yüzden kanalımıza abonelik bekliyoruz. Videolarımıza beğeni bekliyoruz, yorum bekliyoruz. Videolarımızı da yine arkadaşlarınızla, hesaplarınızda paylaşırsanız seviniriz diyelim. Videoyu sonradan izleyecek olan seyircilerimize size göre maçı yıldızı kim yorumlarda yazarsanız seviniriz diyelim. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle herkese iyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.